Merhaba arkadaşlar, bu videoda Altınkılıç Gıda firmasının güncel temel verilerini ve teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Kritik destek ve hedeflerini paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ee, bu ve benzeri videoların e, güncel verilerinin, güncel teknik destek ve hedeflerinin daha sık paylaşılması için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim arkadaşlar. Videonun altındaki abone ol butonundan abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Ee, bu kanalın büyümesi ve gelişmesi adına destekleriniz önem arz ediyor arkadaşlar. Şimdi Altınkılıç firması yakın zamanda halka arz oldu biliyorsunuz. Ege bölgesinde kaşar, peynir ve benzeri gıda mahsulleri, süt ürünleri üretimiyle çalışmalarına başlamış. Daha sonra da Ege Üniversitesi ile başta olmak üzere üniversitelerle işbirliği yaparak daha nütritif süt ürünlerine yönelmiş. Yani daha besleyici, ilave vitamin, mineral destekli e, ürünlere ve doğal ürünlere yönelmiş bir şirket. Yakın zamanda da halka arz oldu. Dediğim gibi böyle kefir ve benzeri meyveli yoğurtlar vesaire üreterek e, daha e, katma değeri yüksek süt ürünleri ve gıda ürünlerine yönelmiş durumda. Mesela fosfor, B on iki, probiyotik organizmalar vesaire, mikroorganizmalar vesaire içerecek şekilde gıda ürünlerine katma değer katarak daha besleyici gıda ürünlerine yönelmiş durumda. Şirketin teknik analizine bakacak olursak arkadaşlar, e, hissenin yirmi üç lira yirmi sekiz kuruşta kapanış yaptığını görüyoruz. Halka açıklık oranı yüzde otuz. R S I'si kırk dokuz sıfır dokuz arkadaşlar, bir e, hani sıfır çizgisine yakın bölgede, yani elli çizgisine yakın bölgede. Biraz da böyle bir elinin üzerine atarsa daha da güçlenir. Öz sermaye karlılığı yüzde üç nokta altı düşük. E, net kar büyüme oranı da ekside seyrediyor. Net karında düşüş var. Zaten F K'sı da doksan dörde fırlamış durumda. Şimdi inceleyeceğiz. Ne kadarı fiyatlanmış, neler oluyor, neler bitiyor beraber bakacağız. Hissenin net satışlarına baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi üç birinci çeyrekte net satışları dört yüz elli dokuz milyon iken iki bin yirmi dörtte yedi yüz altmış sekiz milyonluk satış yaptığını görüyoruz. Bu çok güzel bir artış. Net karına baktığımızda ise net karın satışlarla paralel gitmediğini, net karın daha düşük seyrettiğini görüyoruz. Burada borçların artışında etkisi olabilir arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi üç son çeyreği ve iki bin yirmi dört birinci çeyrekte borçları bir buçuk milyara dayanmış durumda. Peki bu borç artışına karşılık bakıyoruz. Öz kaynaklarda da bir artış var.
Bu olumlu. Hani en azından bu borç artışının öz kaynaklara ve toplam aktiflere pozitif yansıdığını görüyoruz. Hissenin karlılığına baktığımızda da brüt kar marjının <clears throat> iki bin yirmi üç birinci çeyreğe göre yatay seyrettiğini görüyoruz. Evet, net kar marjında artış olmalı ki öz sermaye karlılığı yükselsin arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi bir birinci son çeyrekte çok güzel bir öz sermaye karlılığı varmış yüzde kırklarda. Şu an öz sermaye karlılığı çok dip seviyelerde olduğunu görüyoruz. Şimdi çarpanlarına bakalım. Tabii şirket yeni halka arz olduğu için F K, piyasa değeri, tarihi F K'ları vesaire çok fazla göremiyoruz. Ancak şunu görüyoruz. Hissenin, e, hisse başı kar olarak sıfır nokta sıfır dokuz kuruş lira, yani sıfır nokta sıfır dokuz lira, yani dokuz kuruş kar yazdığını görüyoruz. Kar değeri oldukça düşük arkadaşlar hisse fiyatına göre baktığımızda, yani yirmi üç liralık bir hisse için dokuz kuruş kar çok düşük. Yıllıklandırılmışta da sıfır nokta yirmi beş lira kar var. Bu karının arttırılması lazım. Diğer taraftan yani burada diğer veriler çok elimizde olmadığı için detaylandıramıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki dediğim gibi karlılığın düşük olması, özellikle iki bin yirmi üç birinci çeyrekte mesela çok güzel kar yazmış otuz dört kuruş ama şimdi dokuz kuruş. Önümüzdeki çeyreklerde bu karlılığını arttırmaya başlarsa hissede pozitif bir hareketlilik bekleyebiliriz. Muhtemelen zaten şuradaki bilanço geldikten sonra da bunun da etkisi olmuştur hissede, yani yansımasıyla birlikte eski veriler sisteme girdikçe böyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani şey olarak, teknik olarak bakacak olursak da hissenin yirmi iki lira doksan iki kuruş yatay turuncu çizgide halka arz olduğunu, yirmi iki lira doksan iki kuruştan halka arz olduktan sonra hızlı bir şekilde üç tavan yaptığını görüyoruz. Böyle bir üç dört tavan yaptıktan sonra tam şuradaki mavi çizgi bölgesinden geri çekildiğini, hatta halka arz fiyatının da altına indiğini görüyoruz. Sonra tekrar burada bir zikzaklar yapmış. Bakın bir fincan kulp yapmış. Bu hatta şurada ilk dönmüş bir halka arz fiyatını yoklamış. Bunu geçememiş. Sonraki yoklamalarda en son cuma günkü kapanışta ne yapmış? Halka arz fiyatının üzerine, yani bu direnç seviyesi, çünkü burada direnç haline gelmiş bu halka arz çizgisi.
Bunun üstünde kapatmış gördüğünüz üzere yirmi iki lira doksan iki kuruş yatay destek seviyemiz arkadaşlar. Halka arz fiyatı aynı zamanda. E, bu turuncu çizgi yani yirmi iki lira yirmi iki lira doksan iki kuruş üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar hedefimiz otuz lira elli altı kuruş. Şöyle bir çanak oluşturmasını bekleriz hissede. Şuradaki zirveden aldığımızda şu şekil bir çanak oluşturmasını bekleyebiliriz. Çok simetrik olmamakla birlikte şöyle zigzag yaparak bu hedefine doğru gitmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki hedefimiz şu an için bu şekilde görünüyor. Peki burada e, turuncu çizgide altı stop loss arkadaşlar. yirmi iki lira doksan iki kuruşun altında günlük kapanış yaparsa stop loss olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü tekrar on dokuz lira doksan yedideki yatay siyah çizgiye inme riski var. Yani tekrar bu yatay kanala inme riski doğar. Şu kanala girer ve tekrar yataya sarar şu bölgeye. Onun için turuncu çizgi üstünde olduğu sürece tutulabilir. Turuncunun altında stop olunur. Tekrar siyah çizgiye gelince tekrar alınır gibi trading stratejisi uygulanabilir bu hissede. Şu an için pozitif bölgede diyebiliriz. Yani yirmi iki lira doksan iki kuruş turuncu çizgi üstünde olduğu sürece otuz lira elli altı kuruş hedefi var. Şimdi formasyon olarak bu formasyonu tamamladıktan sonra da formasyon katlama hedefi var ama bunu konuşmak için erken. Önce bir otuz lira elli altı kuruşa gitmesini izlemek lazım. Şöyle bakalım ne kadar potansiyeli var zirvesine. yüzde otuz birlik bir potansiyeli de var arkadaşlar. Bu da güzel bir potansiyel orta vade açısından. Şimdi bir göstergelere de bakalım. Göstergelerde toparlanma var mı? Şöyle bir R S I bakalım. Ortalama bakalım. Şimdi ortalamalara baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi beş günlük, sekiz günlük ve on üç günlük ortalama kesişimlerinin geldiğini e, görüyoruz. Bu güzel bir görüntü arkadaşlar. Ortalama kesişimleri gelmiş ve yükseliş trendine girmiş durumda hissemiz. R S I kırk dokuz sıfır dokuzda hala bu şu çizginin üzerine atması lazım ki hisse daha da güçlensin. Yani sıfır çizgisinin üzerine atarsa hisse güçlenir. Şimdi R S I'de çok ortalaması henüz gözükmüyor. Şöyle bir M A C D bakalım. M A C D yansıyor mu? Yani halka yeni arz olduğu için bakın M A C D de daha gözükmüyor. Ee, belki dört saatlikte falan bakılabilir. Yeterince mum olmadığı için sistem hesaplayamıyor arkadaşlar. Evet. Bakın M A C D'si pozitif bölgede ve Mavi çizgi turuncu çizginin üzerinde dört saatlikte. Bu da olumlu diğer bir görüntü kıymetli dostlar. Yani genel olarak teknik olarak iyi duruyor. Bu yirmi iki lira doksan iki kuruş stop seviyesi kabul ederek otuz lira elli altı kuruş hedefine kadar yolu var diyebiliriz. Zaten buraları hızlı geçmesini bekleriz. Çünkü boşluklar var buralarda, gap boşlukları var. Bu, bu gapleri alarak böyle düşe kalka otuz buçuk hedefine gitmesini bekleriz Altın Kılıç hissesinin. Gerek bu Altın Kılıç hissesinin gerekse diğer hisselerin daha sık video analizlerinin gelmesi için eğer kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.